Muğla Marmaris istikametinde şu Sakar Geçidi'nin meşhur böyle U şeklinde yollar çizerek inişinde Gökova Körfezi'nin ilk göründüğü yer.
Allah oradan oraya gezdik, gezdik, koştuk.
Yorulduk artık bugün ya.
İşte en rahat evli gezmek.
Yorulduk gitti, bayağı yorulduk yani. Fethiye'de gitmediğimiz yer kalmadı. Ölüdeniz'i bilmem nesi, Kelebek
Şimdi ne kadar yüksekteyiz?
Yani gezdik yani.
Şöyle sıfır noktasından bir çekimle belli oluyor.
Orada 3 gün, 3 gün, 3 gündüz, 2
Her yer uçurum. Burası da Gökova Ovası. Şimdi şu noktada bir de tünel şeklindeki ağaçların olduğu yer.
Çok şeyimize gelmedi.
Bir başka çekimimizde onun içinden çektik. Okaliptüs ağaçları iki taraflı birleşerek adeta bir tünel gibi yolu kapatıyor. O yol Marmaris'e kadar gider.
Güzel, İnşallah.
Nice yıllara Allah sağlıklı, mutlu uzun yıllar versin.
Hadi öpüyoruz oğlum.
Ülkemizin nadide güzelliklerinden Gökova Körfezi.
Ablana selam söyle, tamam mı?
Ama bak, pastadan gönder bana. Ben yerim akşam. Olur mu?
Tamam.
Hadi öptüm.
Öpüyorum.